Evden çalışmak aslında o kadar da göründüğü kadar kolay bir şey değil. Ben yıllardır evden çalışıyorum, home office çalışıyorum ve çok memnunum bundan. Çevremdeki tanıdığım home office çalışan herkes de, hemen hemen herkes de çok memnunlar bu durumdan. Ve konuştuğum ofiste çalışan, beyaz yaka çalışan insanlar bana sorduklarında sizin ofisiniz nerede diye ben home office çalışıyorum deyince genelde böyle bir imrenen gözlerle bakıyorlar. Biraz özenircesine cevaplar veriyorlar. Ne kadar güzel değil mi sizin evden çalışıyor olmanız, keşke bizim de böyle fırsatlarımız olsa gibi konuşuyorlar. Ama aslında o kadar da kolay bir şey değil evden çalışmak. Şu son zamanlarda korona dolayısıyla insanlar evden çalışmaya daha yoğun bir şekilde yönlenmiş durumdalar. Şirketler home office çalışmayı, evden çalışmayı destekliyorlar birçok şirket. Benim çevremde de yakın arkadaşlarım evden çalışmaya başladılar şu son bir haftadır. Geçen gün bir tanesiyle konuşurken bana dedi ki sen yıllardır nasıl bunu yapıyorsun, ne kadar zor bir şeymiş. Çünkü evde çalışmak alışkın olmayan birisi için, o evde çalışma disiplinini henüz kuramamış birisi için o kadar da kolay değil. Hatta oldukça verimsiz, çok zorlayan, insanı strese sokan tarafları da var. O yüzden size bugün birazcık evden çalışmayla ilgili, home office çalışmayla ilgili tüyolar vereceğim. Çünkü ben küçük çaplı, kendi çapında bir evden çalışma gurusu sayılabilirim. Size daha önce bahsetmiştik Selin'le birlikte biz kimiz videosu yaptığımızda neler yaptığımızdan şimdiye kadar kariyerlerimizin nasıl ilerlediğinden bahsetmiştik. Ama orada biraz yüzeysel geçmiştik. Ben 2011 yılında lisanstan mezun oldum ve 2020'ye kadar, bugüne kadar 9 yılda toplam 4 ay ofiste çalıştım. Sabah 9, akşam 5 ya da akşam 6, o vardiya sistemi neyse onu da bilmiyorum. 9-6 diyelim. Sadece 4 ay çalıştım 9 yıl içerisinde ve bu 4 ay da peş peşe 4 ay değildi. Yani bir ay çalıştım. Sonra bir ayın sonunda baktım ki bu düzen bana göre değil. Ben sabah 9 akşam 6 bir ofiste masa başında çalışacak biri değilim. İstifa edip evden çalışabileceğim freelance işler yapmaya başladım. Bir süre geçti. Sonra yeniden bir daha deneyeyim dedim ofis çalışmasını. Yine bir işe girdim. Bir ay çalıştım. Bir ayın sonunda yine istifa ettim ve yine freelance evden çalışmaya devam ettim. Tabii freelance çalışmanın handikapları var. Özellikle de gelir düzensizliği biraz zorlayıcı oluyor. Bir yerde yine pes ettim bu gelir düzensizliğine ve yine işe girdim. Bu kez 2 ay dayandım o işte ofiste. Ve sabah 9, akşam 6, 2 ayı tamamladıktan sonra yok dedim. Kesin kararımı verdim.
Düzensiz gelirse düzensiz gelir, her şeye razıyım ama ben evden çalışacağım, freelance işler yapacağım diyerek tamamen vazgeçtim ofis çalışmasından ve evden çalışmaya başladım. Bu şekilde de yıllardır devam ediyorum. O yüzden freelance çalışmada, evden iş yapma konusunda kendimce bir disiplin geliştirdim. Kendimi bu yönde bayağı geliştirdim. Kendimce yöntemlerim var. Verimliliği artırıcı yöntemler. Bu yöntemlerin bazılarını sizinle şimdi paylaşmak istiyorum. Öncelikle evden çalışırken şu ayrımı en baştan yapmak gerekiyor. Bizi evde çalışmamız konusunda verimsizleştirecek, bizim çalışmamızı bölecek, baltalayacak olan iki faktör var. Bu iki faktörün ilki evde bizimle birlikte yaşayan ev halkı. Ev halkı bizim evde geçirdiğimiz zamanı hep mesai dışı saatler olarak zihninde kodladığından, çünkü ofis çalışanı olan bir kişi sadece hafta sonları ya da hafta içi mesai bittikten sonra evde olduğu için ev halkı zihninde bu şekilde kodlamış oluyor. O yüzden sizin şimdi şu süreçte evde çalışıyor olmanız ev halkının gözünde aslında bir yerde çalışmıyor olmanız ya da çalışıyorsanız bile daha rahat bir çalışmanız var. İstediğiniz an mola verebilirsiniz. Onlar sizi her çağırdığında, her bir şey için, bir etkinlik için davet ettiğinde çalışma masanızdan kalkıp onlarla birlikte o etkinliğe katılabilirsiniz gibi bir ön yargıları oluyor. Öncelikle bunu kırmak gerekiyor. O yüzden ilk yapmanız gereken şey ev halkını ikna etmek. Siz şu an evdesiniz ama mesai saatleri içindesiniz ve hangi saatlerde mesai saati içinde olduğunuzu onlara kabul ettirmeniz lazım. Sabah 9'da başlayacaksınız. Diyelim ki 11'e kadar. 11'de bir mola vereceksiniz. 11-11.30 arası diyelim. Sizin mola saatiniz. 11'e kadar sizi hiç rahatsız etmemeleri gerektiğini bilmeleri lazım. 11-11.30 arasında molada birlikte bir şey yapabileceksiniz. Sonra yine belli bir saat diliminde tekrar çalışmaya geçeceksiniz. Bu şekilde hangi saatlerde çalışıyorsunuz ev halkının bilmesi ve sizi o saatlerde rahatsız etmemesi lazım. Buna öncelikle ikna etmelisiniz evde birlikte yaşadığınız kişileri. Aynı şekilde aynı evi paylaşmadığınız yakın arkadaşlarınız da sizin için bu süreçte verimsizleştirici birer etken olabilirler. Yani şöyle bir önyargı oluşuyor yine yakın arkadaşlarda da. Madem evden çalışıyorsun, hadi gel bir kahve içelim, azıcık bir mola ver gibi bir ön yargıları oluyor onların da. Sanki evden çalışmak bu rahatlığı beraberinde getiriyormuş gibi. Buna da karşı koymanız gerekiyor. Arkadaşlarınıza da aileniz gibi hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bu aslında çok kilit. Bir yerde nerede durmaları gerektiğini onlara söylemeniz, o noktadan sonra hayır demeniz gerekiyor onlara. Arkadaşlarınız yani sizi çalışma saatleriniz içinde gel bir kahve içelim, bir mola ver dediğinde hayır ben gelemem demelisiniz. Çünkü birincisi zaten korona dolayısıyla evdesiniz, evden çıkmamanız lazım. Yoksa işin bütün mantığı boşa gidiyor.
İkincisi de siz şu an çalışıyorsunuz, mesai saatleri içindesiniz, sizi arkadaşınızın bölmemesi lazım. Bu iki sebepten onlara hayır demeyi öğrenmelisiniz. Bu ilk faktördü. Evde sizinle birlikte yaşayan insanlar ve artı olarak yakın çevreden arkadaşlarınız. İkinci faktörse kendinizsiniz ve bu biraz daha rekabet etmesi zor bir rakip. Sizi daha çok verimsizleştiren ve karşı koymanız biraz daha zor bir etken kendiniz. Kendinizle baş etmek bu süreçte biraz zor. O yüzden evden çalışma disiplinini geliştirene kadar biraz zorlanmanız kaçınılmaz. Bu noktada benim ilk söyleyeceğim şey, size vereceğim ilk tüyo benim uyguladığım. Kendiniz için yaptığınız bir yapılacaklar listeniz mutlaka vardır. Ama bunu bir yapılacaklar listesi olarak tutmayın. Evde çalışma sürecinde yapılacaklar listesi insanı çok verimsizleştiren bir şey. Çünkü yapılacaklar listesinde birkaç madde oluyor ve ne yaparsanız yapın çoğunlukla o maddelerin birkaçını gün içinde tamamlıyorsunuz, birkaçı ertesi güne kalıyor. Ertesi gün yeni maddeler ekleniyor yapılacaklar listesine, havuz biraz daha doluyor ve yine birkaçını yapıyorsunuz. Bu sefer daha fazlası bir sonraki güne sarkıyor. O yüzden yapılacaklar listesi bir türlü tamamlanamıyor. Onun yerine benim size tavsiyem yapılacaklar listesi değil de bir ajanda hazırlamanız. Günlük bir ajanda. Şu gün şu saatler arasında çalışıyorum ve bu işi yapıyorum. Sonra mola veriyorum. Moladan sonraki çalışma diliminde başka bir iş yapıyorum. Eğer tabii burada önemli olan sizin işinizin önden programlanabilir bir iş olması. Eğer doğaçlama gelişen bir işiniz varsa bu birazcık daha zor olacaktır ama büyük ihtimalle önden programlanabiliyordur büyük ölçüde ajandanız. Bunu yaparsanız daha fayda görürsünüz. Yani hangi saat dilimlerinde çalışacağınız zaten en baştan netti. Bu saat dilimlerini çünkü ev halkına da bildirmiştiniz. Hangi saat diliminde hangi işi yapacağınız da sizin için her gün önden hazırlanmış olursa, bir ajandaya oturtulmuş olursa yapılacak işler, bu sefer daha iyi sonuç alacaksınız. İşler yapılması gereken tarihlere, saatlere daha kolaylıkla yetişecektir. Çalışma saatlerinizin net olmasının yanında bence çalışacağınız yer de net olmalı. Yani evde çalışmanın en başta ilk günlerde şöyle bir rahatlığı oluyor. Şimdi canım isterse koltukta oturarak çalışırım. Canım isterse çalışma masasına geçerim. Bir balkona çıkarım, yarım saat orada çalışırım. Belki kimi insanlar yataktan hiç çıkmadan çalışmayı tercih edecekler. Bunların hepsi çok insanı verimsizleştiren yöntemler. Benim bu süreçte, bu 9 yıllık süreçte evin her köşesinde çalışmışlığım var ve en sonunda şuna karar verdim ki insanın çalışırken tek sabit bir yeri olmalı evde. Bir çalışma masası, çalışacağı araç gerecin yakınında bulunacağı bir çalışma ortamı olmalı ve ev halkı çalışma saatleriyle birlikte çalışacağınız yeri de net olarak bilmeli.
Yani burası sizin çalışma masanız. Buradaki eşyalar sizin çalışırken kullanacağınız eşyalar. Ev halkının onlara dokunmaması gerek, bunu bilmeleri gerek. Çalışma yerinizin sabit olması o yüzden önemli. Hem çalışma saatlerinin hem de çalışma yerinin net olması evde çalışma disiplini geliştirmeniz açısından çok faydalı bir yöntem. Hatta şunu bile yapabilirsiniz. Ben tavsiye ederim yapmanızı. Eğer belli saat dilimlerini önden belirlemiştiniz, şu saatler arasında çalışacaktınız. Yapacak bir işiniz yok. Size doğrudan şu saat dilimlerinde şu iş yapılmalı diye yöneticinizden ya da çalışma arkadaşlarınızdan bir şey gelmemiş. Siz de net bir iş bulamamışsınız diyelim ki saat 1 ile 3 arası yapmanız gereken pek de bir iş yok. Bu durumda bence mola vermeyin. 1 ile 3 arasındaki çalışma saatinizi başka bir şeyle uğraşarak, iş dışında bir şeyle uğraşarak geçirmeyin evde. Yine çalışma masanızda oturun. Yapılacak hiçbir şey olmasa bile bir not kağıdı alın, bir planlama yapın. Ufak tefek bir şeylere bakın, bir maillerinizi kontrol edin ama o çalışma saatlerini çalışma masanızda geçirmeniz bence çok önemli o disiplinin, çalışma disiplininin evde oturtulması için. Aynı şekilde bir tavsiyem daha var. Kıyafetiniz. Yani tabii ki bir ofis kıyafeti giyin demiyorum. Bir takım elbise, kravat takın demiyorum. Ama yataktan çıktığınız gibi de çalışma masanıza geçmeyin. Yani gün boyu pijamayla çalışmayın. Bu çok insanı verimsizleştiriyor. Hem de ev halkının size karışması açısından da, onların da sizin işinizi bölmesi açısından da önemli bir şey. Belirli bir kıyafet giymeniz evde. Aynı çalışma saatleriniz ve çalışma yerinizin net olması gibi kıyafetinizin de net olması onların zihninde tamam şu an çalışmaya başlıyor, ben onu rahatsız etmemeliyim mesajının kodlanmasını sağlıyor. O yüzden normalde evde giymediğiniz bir kıyafeti giyin çalışacağınız zaman. Yani dediğim gibi çok resmi bir şey olmasa bile en azından sokakta dışarıda giydiğiniz bir kıyafet giymeniz bence önemli. Ben son zamanlarda bunu daha net olarak yapıyorum. Hangi işi yapacaksam hemen hemen belirli bir kıyafet kodum var. O kıyafeti giyiyorum, ona yakın bir şeyler giyiyorum. Mesela şu son zamanlarda kitap çevirileri yaparken normalde dışarıda giydiğim tişört, sweatshirt, kazak ya da rahat bir pantolon, şalvar tarzı normalde dışarıda giydiğim, evde giymediğim bir kıyafet kodu uyguluyorum kendime. Ve Selin beni evde her gördüğünde o kıyafetle şimdi çeviriye başlıyorsun, çevirmen kıyafetini giymişsin diyor. Ve onun zihninde hemen benim çalışmaya başlayacağım mesajı yerleşiyor. Beni çalışmam boyunca da hiç bölmüyor bu sayede. Size de o yüzden tavsiyem çalışmaya başlayacağınız zaman normalde evde giymediğiniz bir şey giymeniz. Şimdi çalışma saatiniz belli, çalışma yeriniz belli, çalışma kıyafetiniz belli, masanıza oturdunuz, çalışıyorsunuz.
Burada ofis çalışmasının karşıtı olarak ev çalışmasında dikkat dağıtıcılarla baş etmek biraz zor oluyor. Çünkü ortam sizin için de, sizin zihninizde de ev ortamı biraz daha rahat aktiviteler, mesai dışı aktivitelerin yapıldığı bir yer olarak kodlanmış olduğu için kendinizi tamamıyla işe konsantre etmekte zorlanıyorsunuz. Ufacık şeyler bile dikkatinizi dağıtabiliyor. O yüzden bu dikkat dağıtıcılarla baş etmek önemli. En başta dikkat dağıtıcıların birincisi tabii ki sosyal medya. Bütün sosyal medya hesaplarınız sizin için birer dikkat dağıtıcı, önemli bir dikkat dağıtıcıya dönüşüyor evde çalışırken. Normalde ofiste de mutlaka sosyal medya kullanıyorsunuzdur. Hiç kimse yoktur ki ofise girerken sosyal medya hesaplarını kapatsın ve mesai bittikten sonra eve dönüş yolunda sosyal medya hesaplarını açsın. Kimse bunu yapmıyordur eminim ki. Ama evde bunu yapmazsanız bu sefer işler biraz sarpa sarıyor. Çünkü ofiste diyelim ki bir bildirim geldi, Instagram'dan bir bildirim geldi ya da aklınıza takıldı, ufak bir moladasınız, belki bir 5 dakika mola verdiniz, bir Instagram'a bakayım dediniz. O 5 dakika dolduktan sonra ya da makul bir mola süresi dolduktan sonra siz bir şekilde otomatikman uygulamayı kapatıp çalışmaya geri dönersiniz. Çünkü üzerinizde başkalarının gözleri var, yöneticinizin gözleri var, çalışma arkadaşınızın gözleri var. Bir şekilde bilinç altında o molayı, o sosyal medya molasını çok da uzatmamak kodlanmış durumda. O yüzden ofiste sosyal medya çok da bölmeyebilir işinizi. Ama evde sizi gözetleyen o gözler yok. Yöneticiniz ya da iş arkadaşlarınız sizin etrafınızda olmadıkları için kendinizi baskı altında hissetmeyip 5 dakikalık bir molada Instagram'a bakarken bir de bakmışsınız ki 20 dakika geçmiş ve sonra pişman olacaksınız. Bütün vaktimi nasıl Instagram'da harcamışım, ben iş yapacaktım diyerek bu sefer koşturmaya başlayacaksınız. O yüzden size tavsiyem, iPhone'da var bu uygulama, ben kullanıyorum, sanırım diğer telefonlarda da vardır. Bazı uygulamaları belirli saatlerde askıya alabiliyorsunuz. Size tavsiyem sosyal medya uygulamalarınızı çalışacağınız saat dilimleri önceden belli olduğu için otomatikman her gün o saat dilimlerinde askıya almanız ve sosyal medyadan gelecek bildirimlerle çalışmanızın bölünmemesi. Bu dikkat dağıtıcıların en büyüğü. Bunun önüne ancak bu şekilde geçebilirsiniz. Onun dışında bir şey daha var. Bunu ben çok yaşıyorum. Mesela çeviri yapıyorum. Kitap çevirirken metinde bir isimden ya da bir kavramdan ya da başka bir kitaptan bir referans var. Ve aklıma takılıyor. Ya dur ben şunu bir Google'da araştırayım, neydi bu diyerek. Mesela diyelim ki bir yazarın ismi geçiyor. Şu yazarın başka ne kitapları vardı diye Google'a bir giriyorum. Diğer kitaplarına bakıyorum. O kitaplardan başka şeylere geçiyorum. Ve yarım saat belki daha da uzun bir süre Google'la alakasız şeyler araştırıyorum ve tamam diyorum, dur ben geri döneyim, bir anda jeton düşüyor. Tamam ben çalışmaya geri döneyim, çok mola verdim diyerek bu sefer daha koştura koştura çeviriye devam ediyorum.
Burada benim geliştirdiğim yöntem şu, mutlaka size de olacaktır. Yani aklınıza bir şey düşecektir. Önceki günden aklınızda kalan bir şey olabilir ya da çalışırken o anda aklınıza gelen bir şey olabilir. Bir alışveriş yapacaksınızdır, dur şunu bir araştırayım, bir sipariş vereceksinizdir, şuna bir bakayım diyeceksiniz ve çalışmanız bölünecek. Bunu bölmemek için ben şu yöntemi geliştirdim. Yanıma bir not defteri alıyorum. Küçük bir not defterim var. Bu not defterine sadece keywordler halinde o an aklıma gelen şeyleri yazıyorum. Mesela çevirirken ismi gördüm, yazarın ismini. Onu bir araştırma isteği oluştu bende. Hemen Google'a girip araştırmak yerine ismi gelişigüzel not ediyorum ve çalışmaya devam ediyorum. Ne zaman mola verirsem geri dönüyorum. Aklıma o sırada çalışırken gelmiş olan araştırılacak şeyler ya da işte sipariş verilecekse alışveriş listeleri ne varsa ya da Selin'e bir şey söylemek aklıma gelmiştir. Çalışmayı bölmemek için not etmişimdir. Mola sırasında gidip onu söylüyorum. Ne yapılacaksa, neleri not etmişsem, neler aklıma gelmişse molada yapıyorum böylece. Çalışmam da sekteye uğramamış oluyor. Bu tarz dikkat dağıtıcılarla baş etmek, bunlara karşı birer yöntem geliştirmek çok önemli. Yoksa konsantrasyonunuz hemen dağılıyor ve ev ortamında o konsantrasyonu tekrar geri getirmeyi, tekrar çalışmaya odaklanmayı başarmak biraz zor oluyor. Çok fazla vakit kayıpları oluyor aralarda. O yüzden konsantrasyonu sağladıktan sonra artık onu bölecek olan faktörleri elimine etmek lazım. Konsantrasyonu sağlamak da o kadar kolay değil. En baştan kolay değil. Çünkü çok fazla faktör var, çok fazla değişken var ofis ve ev ortamı arasında. Bunlardan birisi de, ben bunu en başlarda çok yaşadım, ses. Ofiste belirli bir ofis sesi var ve sizi o çalışma moduna sokuyor. Sağdan soldan gelen çalışma arkadaşlarınızın sesleri, belki bir klima, bir havalandırma çalışıyor, onun sesi, belli rutin sesler, arada bir kahve yapılıyordur mutfaktan, onun sesi geliyordur. Hepsi sizin zihninizde çalışma ortamıyla kodlanmış olduğu için o ofis ortamının sesi gözünüzü kapatsanız bile size çalışmayı hatırlatacaktır. Bilinçaltınıza böyle kodlanmıştır. Ama eve geldiğinizde, ofisten eve gelen ilk insanlar bunu yaşıyorlar. İlk geldiklerinde ev tamamıyla sessiz. Bir kütüphane sessizliğinde hiçbir yerden hiçbir ses gelmiyor. Ve o sessizlik insanı biraz strese sokabiliyor çalışmak için. Hadi çalış çalış diyor aslında o sessizlik size. Ve bu baskı sizi biraz strese sokuyor. Bununla baş etmek için çoğu insan müzik açıyor. Müzik dinliyorsanız eğer, belki ofiste de belli bir volümde dinliyorsunuzdur. Evde de aynı şekilde dinleyerek yine aynı ofis sesini 3 aşağı 5 yukarı yaratabilirsiniz. Ofiste dinlemiyorsanız da evde yine müzik dinlemek sizin konsantrasyonunuzu arttırabilir. Bunu deneye yanıla öğrenebilirsiniz. Mesela benim için çok müzik dinliyorum ben çalışırken ama Dinlediğim müziklerde söz olmaması lazım. Bunu belli bir süre sonra keşfettim. Sadece enstrümantal şeyler dinlediğim zaman odaklanabiliyorum. Hangi dilde olursa olsun bildiğim ya da bilmediğim herhangi bir sözü varsa şarkının tamamıyla kopuyorum çalışmamdan. Bunu keşfettiğimden beri sadece enstrümantal şarkılar dinliyorum ve bu benim odaklanmamı kolaylaştırıyor. Ama size belki müzik yeterli olmayacak. Belki müziğin her türlüsü sizi çalışmadan alıkoyacak. Sizin ihtiyacınız olan şey sadece bir atmosfer sesi. O zaman size bir uygulama önereceğim. Noisli diye bir uygulama. Açıklama kısmında da yazacağım nasıl yazıldığını. Ara sıra kullandığım bir uygulama benim. Çok sık kullanmıyorum. Ama güzel bir uygulama. Çoğu insanın işine yarayacaktır evden çalışırken. Şunu sağlıyor uygulama. Çeşitli ortam sesleri kaydedilmiş ve siz istediğiniz şekilde bu ortam seslerinin bazılarını üst üste belirli volümlerde dizerek kendi istediğiniz atmosferi, kendi istediğiniz ambiyansı yaratıyorsunuz evde. Ses atmosferini yaratıyorsunuz. Yani diyelim ki evde çalışmak sizin için artık yük olmaya başladı. Ve bir kafe ortamında çalışmak size kendinizi o gün, o an daha iyi hissettirecek. Öyle bir ses atmosferi yaratmak istiyorsunuz. Seçenekler arasından mesela bir kafede hafif uğultu, insanların sohbet ettiği uğultulu sesi seçiyorsunuz. Onun üzerine diyelim ki bir şömine sesi yerleştiriyorsunuz. Belki dışarıda ufak bir yağmur yağıyor, az bir yağmur sesi. Onun üstüne de diyelim ki uzakta bir yerde bir tren istasyonu var, tren sesi. Arada bir belli aralıklarla trenin geçme sesi. Bu dört ses bandını üst üste yerleştiriyor ve gözünüzü kapattığınızda duyduğunuz ses size kendinizi bir kafedeymişsiniz gibi hissettiriyor. Tren istasyonunun yanında bir kafe, dışarıda hafif bir yağmur yağıyor ve o serinlik, o soğukluk dolayısıyla da bir şömine yakılmış. Onun da hafiften sesi geliyor. Böyle bir atmosfer yaratıyor size. Ya da diyelim ki açık havada çalışmak istiyorsunuz. Biraz daha ferah hissetmek istiyorsunuz kendinizi. Ufak dalga sesleri, belki kuş cıvıltıları ya da ufak bir nehir sesi, bir su akma sesi. İstediğiniz gibi bu sesleri üst üste dizebilir ve nasıl bir ortamda çalışmayı hayal ediyorsunuz, nasıl bir ortamda çalışmak istiyorsanız en azından sesle bu ortamı bir illüzyon olarak evde yaratabilmenizi sağlıyor uygulama. Bu da çoğu zaman konsantrasyonu artırıcı bir şey oluyor. Ben her denediğimde çok memnun kaldım. Size de tavsiye ederim eğer evdeki sessizlik sizin için yer yer boğucu oluyorsa Noisli uygulamasından faydalanabilirsiniz. Ve son başlık, size bahsedeceğim son yöntem şu olacak, biraz karşıtı olacak şimdiye kadar bahsettiklerimin. Çünkü şimdiye kadar çalışma, çalışma odaklılık, çalışmanızı sekteye uğratmayacak şeyler, konsantrasyonunuzu devam ettirmenizi sağlayacak yöntemlerden bahsettim. Şimdi ise tam tersinden bahsedeceğim. Yani evde çalışırken çalışmak kadar, çalışmayı unutmamak, çalışmayı bölmemek kadar mola vermeyi unutmamak, etkin bir şekilde, aktif bir şekilde mola vermek de önemli. İkisi eşit önemliler. Aksi takdirde tamamıyla çalışmaya gömülüp daha da verimsizleşebilirsiniz.
O yüzden en başta söylediğim çalışma saatleriniz, hangi saat dilimlerinde çalışacağınız belli olsun ve o saat dilimlerinin aralıklarında da molalarınız net olsun. Mola vermeyi kesinlikle unutmamanız lazım. Ve molaları da şöyle verin. Yani molanın sizin için sadece hadi bir Instagram'a bakayım, bir Facebook'a bakayım den ibaret olmaması lazım. Evde verdiğiniz molanın egzersiz odaklı olmasına bence dikkat edin. Çünkü bütün gün masanın başında oturacaksınız ve mola vermeyi unutabilirsiniz. Molaları normalde ofiste mola verdiğinizde iş arkadaşlarınızla birlikte hadi gel bir kahve içelim deyip kalkacaksınız masanızdan. Zaten öğle yemeği için mecburen kalkacaksınız. İş arkadaşlarınız sizi bir şekilde toplantı için yerinizden kaldırıp çalışma saatleriniz içerisinde de hareket etmenizi sağlayacaktır. İş akışı o yöndedir. Ama evde öyle değil. Evde tamamıyla bilgisayar başında, masa başında çalışacaksınız. Eğer molalarınızda da o çalışma saatlerinizde aklınıza gelip de not ettiğiniz şeyleri Google'dan aramakla ya da Instagram'la, Facebook'la uğraşırsanız, yerinizden kalkmazsanız bu sefer gün boyu hiç hareket etmemiş olacaksınız. Bu da çok sağlıksız. Hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak sağlıksız ve sizi eninde sonunda verimsizleştirecek. O yüzden molalarınızın egzersiz odaklı olmasına bence önem verin. Eğer varsa evde ufak, hani kendinizi çok yormayacak tarzda küçük dumbbell'lar ya da benzer spor araç gereçleri, onları kullanarak bir 5 dakika çalışma aralarında kaslarınızı, eklemlerinizi hareket ettirin ya da herhangi bir alet kullanmadan da bunları yapabilirsiniz ufak tefek jimnastik hareketleriyle. Ama gün içerisinde egzersiz yapmayı kesinlikle unutmayın. Yoksa çalışmanızı verimsizleştirecek, sizi bu çalışma sürecinde daha çok yıpratacak şekilde hareketsiz kalmak durumundasınız. O yüzden evden çalışırken her fırsatta egzersiz yapmaya bence dikkat edin. Egzersizle birlikte bir konu daha var. Yine fiziksel sağlığınız için ki dolayısıyla da psikolojik sağlığınız için beslenme düzeninizi bir gözden geçirin. Evde kaldığınız süre içerisinde çok kolaylıkla kilo alınıyor. Bunu ilk bir haftada bile belki şimdiye kadar fark etmişsinizdir. Çok hareketsiz olunduğu için evde sürekli bilgisayar başında çalışıldığı için bu küçük molalarda da egzersiz yapmayı unutursanız eğer, bunları ihmal ederseniz aynı beslenme düzeni, şimdiye kadar sürdürdüğünüz beslenme düzeni sizin için bu sefer çok kilo yapıcı, sağlıksız bir düzene dönüşebilir. O yüzden çalışırkenki hareketliliğinizle beslenme düzeninizi dengeye oturtmanız çok önemli. Özetle size tavsiyem evde çalışırken çalışmanızı verimsizleştirecek etkenleri tek tek elimine edip konsantrasyonunuzu yüksekte tutmanızı sağlayacak yöntemleri uygulamanız. Ama çalışma odaklı olduğunuz kadar molaları da unutmamanız, molalarda egzersiz yapmayı ihmal etmemeniz ve bunu da uygun bir beslenme düzeniyle, evde çalışmaya yönelik diyet bir beslenme düzeniyle destekleyerek hem fiziksel sağlığınızı hem psikolojik sağlığınızı yukarıda tutarak çalışmanızı daha da verimli hale getirmekten geçiyor evde çalışmanın incelikleri.
Bunlar benim 9 yılda geldiğim son nokta. Ben bu yöntemlerle çalışıyorum. Bunların dışında aklıma gelen pek bir yöntem yok sizinle paylaşacağım. Eğer sizin varsa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. Ben de sizden öğrenmiş olayım neler uygulayabileceğimi. Umarım bahsettiğim şeyler sizin için faydalı olmuştur. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.